1 Mayıs sabahı Şanlıurfa'daki etkinliklere katılmak için Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinden yola çıktılar. İşçileri taşıyan midibüs, Birecik Şanlıurfa otoyolunda kontrolden çıktı, devrildi. Bölgeye çok sayıda sağlık, jandarma ve kurtarma ekibi sevk edildi.
Mayıs'a böyle bir arkadaşlarımızın vefatlarıyla sonuçlanan bir hadise yaşamaktan dolayı inanılmaz bir üzüntü içerisindeyiz.
Kazada ilk belirlemelere göre 5 işçi öldü, 4'ü ağır 18 işçi yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. Hak-İş ve Memur-Sen'in Şanlıurfa'daki 1 Mayıs kutlamaları kaza nedeniyle iptal edildi. Sendika temsilcileri hastaneye gitti.
Çok geçmiş olsun. Evladım geçmiş olsun.
Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın ve Hak-İş Genel Başkanı Mahmut Arslan, hastanede tedavi altına alınan yaralı işçileri ziyaret etti.
1 Mayıs tertibi için çok büyük gayret gösterdik. Fakat bir hüzün ve matem havasında 1 Mayıs yaşadık. Dolayısıyla bu anlamda üzüntülerimizi ifade ediyorum.
Hayatını kaybeden işçilerin ailesine başsağlığı dileyen Arslan ve Yalçın ziyaret sonrası ortak açıklama yaptı.
Rabbim bir daha böyle acı vermesin. Gerçekten 1 Mayıs'ı Birlik Mücadele Dayanışma Günü olarak Şanlıurfa'da kutlamak ve bizimle dayanışma içerisinde olduklarını ifade etmek için yollara düşen hiçbir kusurları, hiçbir yanlışları olmadığı halde böyle bir kazayla kaybettiğimiz kardeşlerimizi tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına ve Hak-İş Memur Sen camiasına başsağlığı diliyorum. Yaralı